Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde boşaltım sisteminden bahsedeceğiz. Boşaltım sistemi canlının metabolik ürünlerinin, metabolik atıklarının uzaklaştırması veya fazla gelen bazı maddelerin uzaklaştırması anlamına geliyor. Canlı niçin böyle bir uzaklaştırmaya ihtiyaç duyuyor? Çünkü canlının hayatını normal dengesinde sürdürmesi için kararlı bir iç denge dediğimiz homeostazi, buna sahip olması gerekiyor. Homeostazinin sağlanmasında en önemli etken de vücut içerisinde oluşturulmuş olan zararlı maddelerin ya da bazı fazla gelen ürünlerin bu fazla kısmının vücuttan uzaklaştırılması ve homeostazide en önemli etkendir diyoruz. İşte bu uzaklaştırma olayına metabolik ürünlerin, metabolik atıkların ve fazla olan bu bazı maddelerin uzaklaştırmasına boşaltım ismini veriyoruz. Boşaltımda görevli olan tüm yapıya, tüm organların oluşturduğu yapıya da üriner sistem ya da boşaltım sistemi ismini veriyoruz. Peki boşaltım olayı ile neler sağlanır? Boşaltım olayı ile kanın pH'ı canlıda istenilen değerler arasında tutulmaya çalışılır. Boşaltım sistemi bu yönde etkilidir diyoruz. Fazla olan su ve tuz atılır. Su ve tuz dengesinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Biraz önce söylediğimiz gibi metabolik atıkların uzaklaştırılması ve suyu dengesi, ozmotik dengede etkilidir diyoruz. Vücudumuzda enerji veren, A T P enerjisi veren organik ürünler, karbonhidratlar, yağlar ve proteinler solunumda kullanıldığı zaman ortak ürün olarak karbondioksit ve suyun açığa çıktığını görüyoruz metabolik atık olarak. İşte karbondioksit ve suyun uzaklaştırılması boşaltım sistemi sayesinde gerçekleşiyor. İşte bu organik bileşiklerden proteinlerin yapı taşı olan amino asitler oksijenli solunum olayında kullanıldığı zaman ortak olarak çıkan karbondioksit ve suyun yanı sıra zehirli bir atık olarak N H üç yani amonyağın da açığa çıktığını görüyoruz. Amonyak yine bir metabolik atık olduğu için canlılarda uzaklaştırılması gereken bir madde. İşte metabolizma sonucu oluşan amonyağın canlılarda uzaklaştırma şekilleri birbirinden farklılık gösteriyor. Direkt amonyağı dış ortama atanlar var, üreye dönüştürüp atanlar var veya ürik asite dönüştürüp atanlar var. Canlılarda farklı şekillerde oluyor. Mesela amonyağı dönüştürüp de atanlar kimlerdir diye baktığımızda bir hücrelilerin hep hücre yüzeyinden amonyak olarak uzaklaştırdığını görüyoruz. Suda yaşayan omurgasızların, balıkların ve kurbağa larvalarının e, amonyak şeklinde attığını görüyoruz ki amonyak zehirli olduğu için çok seyreltilip su ile o şekilde atılması gerektiğinden, özellikle de suda yaşayan canlıların su problemi çekmediklerinden bu durumu e, amonyağı bu şekilde attıklarını görüyoruz. Ürenin mesela amonyağın üreye dönüştürüldükten sonra kimler tarafından atılıyor? Memeliler ve kurbağalar tarafından. Ürik asit ise daha zehirsiz bir yapı, böcekler, sürüngenler ve kuşlar tarafından e, azotlu atıkların uzaklaştırma şekli olarak görüyoruz.
Azotlu atıkların uzaklaştırılmasındaki temel kaygı su kaybıdır. Çünkü söylediğimiz gibi amonyak çok zehirli olduğu için çok fazla suyla atılması gerekiyor. Üre daha az zehirli, ürik asit ise daha daha az zehirli olduğundan daha az suyla atılması gerekiyor ki özellikle de karada yaşayan canlılarda bu önemli. Amonyağın üre ve ürik asite dönüştürmesi canlıda çeşitli şekillerde e, gerçekleştiriliyor. Mesela burada gördüğümüz karaciğerdeki üre oluşumunu anlatan ornitin devri dediğimiz devir. Canlılarda karaciğer varsa işte karaciğer dediğimiz organ veya bazı özel hücre grupları sayesinde farklı farklı şekillerde olsa da e, bu dönüşüm gerçekleştirilmektedir. Mesela ornitin döngüsünü e, örnek olarak inceleyecek olursak ornitin, sitrulin ve arginin dediğimiz amino asitlerin birbirlerine dönüşümleri sırasında burada görüldüğü gibi amonyak dediğimiz e, azotlu atık bu döngüye girmekte, üre dediğimiz e, yapı ise çıkmakta. Tabii bu işlem sırasında burada da görüldüğü gibi su çıkışı ve su girişleri gözleniyor. İki molekül su çıkışı, bir molekül su girişi ve bir de karbondioksit girişi gözleniyor. Sonuç itibariyle ornitin döngü, karaciğerde meydana gelen bu ornitin döngüsünde amonyak dediğimiz molekül daha zehirsiz olan üreye dönüştürülmüş oluyor diyoruz. Bu üç tane azotlu atığa e, bazı açılardan bakacak olursak, mesela zehirlilik miktarı açısından baktığımızda biraz önce söylediğimiz gibi amonyak bunların en zehirlisi, daha zehirsizi üre, ürik asit ise en az zehirli olanı veya daha zehirsiz, en az zehirli olanı diyebiliriz. E, bunların beraber atılan su miktarı ise zehirlilik oranıyla doğru orantılı. Yani en zehirsiz olan ürik asit en az suyla atılıyor. Biraz daha zehirli olan üre biraz daha çok suyla seyreltilip atılma gereği duyuluyor. Amonyak ise en zehirli olduğu için su miktarı da beraber atılan en yüksek orandadır diyoruz. Bunların tabii dönüştürülmeleri sırasında bir enerji harcanıyor. Biraz önce gördüğümüz ornitin döngüsünde olduğu gibi. Dolayısıyla bunların atılması, uzaklaştırılması için gerekli olan enerji açısından baktığımızda hiçbir işleme tabi tutulmayan amonyak için minimum seviyede olduğunu görüyoruz gerekli olan enerjinin. Belli bir işleme tabi tutulan ürenin biraz daha fazla enerji gerektirdiğini, daha fazla işleme tabi tutulan yani zehirliliği minimuma indirilmiş olan ürik asitin ise daha çok enerji gerektirdiğini görüyoruz. Yani diğer bir ifadeyle zehir oranlarıyla e, ihtiya- e, atılmalar için gerekli ihtiyaç duyulan enerji oranı da birbiriyle zıt orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Karasal hayvanlarda amonyağın üreye dönüştürülmesi sırasında aşağıdaki değişimlerden hangisi meydana gelmez? Biraz önce amonyağın üreye dönüşümünü gördük. Burada A T P tüketildiğini biraz önce de söyledik. E, amonyağın daha az A T P ile atılması, bu işlemin üreye dönüştürme sırasında bir miktar A T P kullanıldığını söyledik. Dolayısıyla bu meydana geliyor. Kullanılan su miktarı biraz önceki şekli hatırlayacak olursak bakalım. Burada bir molekül, iki molekül su çıkıyor. Bir tane de su girişi gözleniyor. Dolayısıyla su miktarının sabit kalmadığını söyleyebiliriz. Karaciğerdeki amonyak miktarı azalıyor. Amonyak üreye dönüştürülüyor. Üre miktarı ise arttığını söylüyoruz burada.
Bu işlem sırasında karbondioksit girişi olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla tüketilen karbondioksit de artıyor. Ornitin ise bu işlem sırasında bir azalıp bir artıyor. Çünkü ornitin, sitrulin ve arginin aminoasitlerin birbirine dönüşüm sırasında bir üretilip bir artması yine burada grafiğin doğru olduğu anlamına geliyor ki suyun bir miktar artması gerekiyor. Çünkü iki molekül su çıkıyor, bir molekül su kullanılıyor. Doğru seçeneğimiz B. Evet. Hayvanlarda boşaltım olayına sırasıyla bakacak olursak basitten karmaşığa doğru ilk olarak omurgasız hayvanlardan başlıyoruz. Omurgasız hayvanların da en alt basamağını oluşturan sünger ve sölenterlere baktığımızda özel boşaltım organları yoktur. Niçin? Çünkü sistemlerle ilgili genel bir ifademiz vardı. Sistemler bazı problemleri ortadan kaldırmak için canda meydana gelen değişimler, yapılar, organlar vesaireler olduğunu söyledik. Dolayısıyla bu canlılar boşaltım organlarının uzaklaştırılması noktasında bir problem yaşamadıkları için böyle bir sisteme de ihtiyaç duymuyorlar. Yani sünger ve sölenterler zaten vücutlarının hemen hemen bütün hücreleri suyla temas halinde. İhtiyaç duydukları madde alışverişini su ortamından gerçekleştirebildikleri için özel bir organa ihtiyaç duymuyorlar. Bunlar direkt olarak tüm metabolik artıkları tüm vücut yüzeyinden difüzyon veya ozmoz gibi yollarla, suysa işte ozmoz gibi yollarla gerçekleştiriyor diyoruz. İlk defa bir boşaltım organına, ilk boşaltım organına yassı solucanlarda rastlıyoruz. Yassı solucanlarda rastladığımız bu boşaltım organına protonefridium ismini veriyoruz. Veya diğer bir ifadeyle alev hücreleri diye de bunu söyleyebiliriz. Sorularda karşımıza çıkabilir. Alev hücreleri dediğimiz, diğer ismiyle protonefridium dediğimiz yapılar burada da gördüğünüz üzere sadece ve sadece vücudun su dengesi üzerine yapılmış, oluşmuş yapılardır. Bunlar ucunda titreyen sillerin bulunduğu özel yapılardır. Dolayısıyla vücut içerisindeki suyu alarak boşaltım kanalına aktarır ve boşaltım deliğinden de vücut dışına atılır diyoruz. Yani yassı solucanlardaki boşaltım, ilk boşaltım organı, canlı gelişimi, bu hayvanlardaki gelişime baktığımızda ilk defa boşaltım organı nerede görülmüştür sorusunun cevabı yassı solucanlar olacak. Protonefridiumlar sadece ve sadece suyun uzaklaştırmasını sağlar. Peki amonyak, karbondioksit gibi metabolik atıklar nasıl uzaklaştırılıyor? Bunların vücut yüzeyinden difüzyonla uzaklaştırıldığını görüyoruz. Halkalı solucanlara geldiğimizde protonefridiumlardan daha gelişmiş, daha evrimleşmiş bir yapı olan nefridiumları görüyoruz ki nefridiumların özelliği ilk defa geri emilimin olduğu boşaltım organı olarak söylenebilir. Nefri, nefridiumlar, halkalı solucanlarda görülen nefridiumlar her bir halkada başlayan bir kirpikli huni ile başlayan E, nefridyum bir sonraki halkadan dışarı açıldığını görüyoruz. Bu dışarı açıldığı nokta ile kirpikli huni arasındaki boşaltım kanallarının etrafında ise kılcal kan damarları vardır. İşte kirpikli huniden alınan atık maddeler vesaireler bu kanallarda ilerlerken kılcal damarlar ihtiyaç duyulan maddelerin geri emilimini sağlamaktadır. Yani ilk geri emilim olayı e, nefridyum dediğimiz e, boşaltım organında gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Nefridyumlar her biri bir halkadan başlayıp bir arkadakinde son bulur. O halkada da bir tane başlayıp bir sonrakinde son buluyor ve çift sıra halinde canlıda ilerleyen yapılardır diyoruz. Böceklere geldiğimiz zaman böceklerde boşaltım organı olarak Malpighi tüplerini görüyoruz. Malpighi tüpleri iki uçlu bir yapıya sahip fakat bu iki uçlu yapının bir ucu kapalı, diğer ucu ise açık. İşte kapalı olan uçlar vücut içerisindeki dokular arasına doğru uzadığını görüyoruz. Açık olan uçların ise böceğin sindirim sistemi üzerinde son kısmı oluşturan bağırsağa bağlandığını görüyoruz. Yani tıpkı parmak gibi düşünecek olursak Malpighi tüplerini, bu tüplerin bu kapalı uçları vücut içerisindeki dokular arasına uzanıyor. Açık olan uçları ise Malpi, e, bağırsağa bağlanıyor diyoruz. Atık maddeler Malpighi tüplerinin kapalı uçları yardımı ile dokular arasından alınıyor ve nereye getiriliyor? Son bağırsağa getiriliyor. Son bağırsakta da suyun fazlası ve bazı maddeler geriye emiliyor. Yani geriye emilim olayı böceklerde son bağırsakta gerçekleşir diyoruz. Ayrıyeten Malpighi tüplerini oluşturan hücrelerin bir özelliği daha var. Nedir? Bu hücreler aldığı amonyağı ürik asite çeviriyor. Hatırlayınız, ürik asit böceklerde, kuşlarda ve sürüngenlerde azotlu atıkların atılma şekliydi. Dolayısıyla ürik asit oluşum Malpighi tüplerinde gerçekleşiyor diyoruz. Omurgalı hayvanlara geldiğimizde omurgalı hayvanlarda boşaltım sistemi ile üreme sisteminin bağlantılı olduğunu görüyoruz ki buna biz ikisine birden ürogenital sistem adını veriyoruz. Eğer boşaltım ve üreme sistemi birbiriyle bağlantılı bir şekilde ise bunun adı ürogenital sistemdir. Memeliler hariç omurgalılara baktığımızda, yani kimdir? Balık, kurbağa, sürüngen ve kuşlara baktığımızda tek bir vücut açıklığı görüyoruz ki dışarıya açılan bu açıklıktan hem üreme olayı gerçekleştiriliyor, hem metabolik atıkların atılması yani boşaltım olayı gerçekleştiriyor, hem de sindirim artıklarının atılması gerçekleştiriliyor yani dışkılama. İşte biz bu açıklığa koloak ismini veriyoruz. Yani balık, kurbağa, sürüngen ve kuş ve balık, kurbağa, sürüngen ve kuşlarda bulunan bu Üreme, e, boşaltım ve dışkılamanın yapıldığı tek açıklık kolaktır. Memelilere geldiğimizde bu şekilde tek bir açıklık olmadığını görüyoruz. Yani sindirim atıklarının atıldığı ve üremenin gerçekleştiği açıklıklar birbirinden farklı yapılar olduğunu görüyoruz. Ama memelilerde hem üreme hücreleri spermin hem de metabolik atıklar idrarın atıldığı açıklık aynı iken dişilerde ise bunun da farklı olduğunu görüyoruz. Birbirinden bağımsız üreme açıklığı ve birbirinden bağımsız üreme açıklığı ve idrar atımı açıklığı ve birbirinden bağımsız bir dışkılama olduğunu söyleyebiliriz. Omurgalı hayvanların tümünde sonuç olarak boşaltım böbrek dediğimiz ana mekanizma ile gerçekleşir. Diğer kısımlar bunun taşınması, depolanması ve e, atılmasında etkili olan yapılardır. Nedir bu diğer kısımlar? Yani böbreklerde bu boşaltımla ilgili metabolik atıkların vesairenin e, ayrıştırılması vesairesinden sonra gelen yapılar nelerdir dediğimizde işte oluşan bu idrarı taşıyan iç idrar kanalı dediğimiz üreter var. Üreterden gelen idrarın depolandığı idrar kesesi yani mesane var ve mesanede biriktirilen idrarın dışarıya atıldığı diğer bir ifadeyle dış idrar kanalı dediğimiz üretra olduğunu görüyoruz ki şu saydığımız üç yapı e, idrar oluşumuna herhangi bir etkisi yoktur. Taşı, depola, dışarı at olaylarını gerçekleştirir. İdrar oluşumu olayı tamamen böbreklerde gelişen bir yapıdır diyoruz. Evet. İnsanda böbreğin yapısı ve görevlerine geldiğimizde böbrekler vücudumuzda sırt tarafına doğru bulunan birbirine bakan fasulye şeklinde yapılar olduğunu görüyoruz burada da gördüğünüz gibi. Bunlar ortalama yüz elli gram ağırlığında her insanda iki tane bulunan, e, normalde iki tane bulunan yapılardır. Böbreklerin göreviyle ilgili baktığımızda genel olarak bir şeyler söyleyecek olursak metabolizma sonucu oluşan atık maddelerin e, uzaklaştırılması, hormon, antikor ve ilaçlar e, gibi maddelerin uzaklaştırılması veya fazla olan su ve iyon gibi maddelerin kandan süzülerek atılması başlıca görevleri arasında söyleniyor. Bunun dışında tabii birçok görevleri var. Bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. Buradaki asıl amaç nedir? Buradaki asıl amaç boşaltım sisteminin girişinde de söylediğimiz gibi ana fikir canlının homeostazisi, yani kararlı iç dengesinin sağlanması, belli bir ayarda tutulması mantığına dayanmaktadır diyoruz. Böbreklerin üzerinde şapka gibi duran bu yapılar böbrek üstü bezi olarak isimlendirilmektedir. Böbrek üstü bezlerinin e, yağlı bir doku ile böbreklerden ayrıldığını görüyoruz ki böbreğin bir parçası değildir. Belki dolaylı olarak ürettiği hormonlar böbrek üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Fakat böbrek üstü bezleri böbreğin bir parçası değil, sadece birbirine tutunuyor vaziyette duran iki farklı yapıdır diyebiliriz.
Böbrekler fasulyeye benzeyen yapılar olduğunu söyledik. Bakın burada da gördüğünüz gibi hafif çukur bir kısım var. Bu çukur kısımda neler var? Burada da görüldüğü gibi böbrekle ilgili damarlar, giren ve çıkan damarlar olduğunu görüyoruz. Burada idrar taşıma ile ilgili kanalların olduğunu görüyoruz. Burada göremediğimiz lenf yine yapıları buradan girdiğini görüyoruz. Yine burada göremediğimiz sinirlerin e, böbreğe girişinin hep bu çukur bölgeden gerçekleştiğini görüyoruz. Böbreğin dış kısmında e, yağdan ve bağ dokudan oluşmuş bir tabaka var iken bu girişlerin hepsi bu çukur bölgede gerçekleşmektedir diyoruz. Böbrekte katman olarak baktığımızda dıştan içe doğru incelediğimizde en dışta kabuk bölgesi, korteks, da, bir altta öz bölgesi, medulla, en içte ise pelvis bölgesi yani havuzcuk olduğunu söyleyebiliriz. Böbreklerde işlevsel birimler. Ne demek işlevsel birim? Yani böbrekte kanın süzülerek idrarın oluşturulması olayı nerede gerçekleşiyor dediğimizde karşımıza nefronlar çıkıyor. Her bir böbrekte milyonlarca nefron var. İşte nefron dediğimiz bu böbrekte olayların minimum seviyede gözlenebileceği yapılar kabuk ve öz bölgelerinde bulunuyor. Burada da bakınız bir tane nefronu örnek olarak gösterecek olursak şu kısım kabuk bölgesi olarak ifade ediliyor. Şu kısım ise öz bölgesi olarak ifade ediliyor. İşte nefron dediğimiz yapı ise nefron dediğimiz yapı ise şurada bakınız yeşille çizdiğim yapı. İşte burası nefron kabuk ve öz bölgesinde bulunuyor. Havuzcukla nefronun herhangi bir ilgisi bulunmuyor. Evet, havuzcuk nedir peki? Havuzcuk idrarın ilk defa toplandığı yerdir. Nefronlar kabuk ve öz bölgesinde bulunan bu nefron dediğimiz milyonlarca yapı idrarı oluşturduktan sonra idrarın ilk toplandığı yer burada havuzcuk pelvis olarak ifade ediyoruz.